Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kafayı yediren bir şeyler var. Bakın arkadaşlar, dünkü videoda ne oldu? Hatırlayın. Bak bir cumba bamban aradı. Kaptan aradı. Sıçtık aradı. Şimdi de sıçtık. Arkadaşlar çığlığın karısı arıyor. Yani bakın. Aha. Bak arkadaşlar. Şimdi sıçtık. Bir dakika. Görüyor musunuz arkadaşlar? Resmi çok korkunç. Cevapla diyelim. Bize bir şey yapamazsın. Ne oldu çığlık? Kız, çığlık kız. Çığlık kız, bize bir şey yapamazsın. Yeter artık. Çığlık kız, sen bizi öldürürsen sen kendin ölürsün. Yatağımız. Arkadaşlar şöyle bir bakalım. Yatağın altında mı? Yok. Arkadaşlar yatağın altında yok. Neredesin lan söyle. Çok korkunç. Ha, kapatmış. Arkadaşlar şimdi biz oyunumuza devam edelim.
Gel Supra'ya gel.
Aradı. Aradı. Aradı.
Supra'ya gel, Supra.
Tamam bak aradı. Aradı bu. Arkadaşlar neyse biz şimdi oyunumuza gidelim. Hadi bakalım.
Oyun değil, arabamıza.
Woo! Hoppala. Bidi bidi. Ah kafam bak. Arkadaşlar şimdi biz oyunumuza devam edelim.
Rüzgar. O koltuğu düzelsin.
Aa, oha arkadaşlar örümcek. Yemin ederim örümcek. Arkadaşlar hatırladınız mı? Yatağınızın altındayım demişti.
Ne yapıyorsunuz?
Örümcek var.
Hani? Hani?
Örümcek?
Hani?
Yemin ederim örümcek. Ama arkadaşlar şuraya bakın. Aa, şuraya girmiş olabilir. Şurada delik var. Arkadaşlar ben anlamıyorum.
Gelin arabaya.
Benim kafam basmıyor. Şimdi oyunumuzu bir oynayalım arkadaşlar.
Ne oyunu arabamıza?
Hayır, oyun bu. Oyun bir kere.
Kamerayı nasıl koyabilirim?
Durdur videoyu.
Şöyle.
Videoyu.
Arkadaşlar birazdan geliyoruz. Evet arkadaşlar. Şöyle arabamıza bindik. Supra. Evet arkadaşlar, oyunumuzu oynayalım. Eğer bir şey gelirse biz zaten...
Anne. El frenini indirdim.
Ben indireyim mi? Çık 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 çık. Bunu da tık tık.
Ben de araba oyunu oynayayım telefonda.
Anahtarı çeksek ne olur? <laughs> İstop etti. <laughs> Pardon.
Yok, israf etmez kanka. Ya Mete, saati bozacaksın.
Tamam. Bu saatin kablosunu zaten. Gaza bassana bir.
Hayır Mete, bozamazsın.
Tamam dur. Geri yatarım ben. Gaz. Aa arkadaşlar gördün. Bu koltuk nasıl bir koltuk mu? Aa geri geldi. Çok garip. Koltuk çok güzel. Bakın. Geri geliyor. Bu ne? Arkadaşlar bunu ilk ben buldum.
O şey ya. O kablo bozulursa böyle bastırıyorum çekiyorum, bastırıyorum çekiyorum.
Birisi arıyor.
Sakın.
Ya.
Kim o?
Bilmiyorum. Bakayım.
Hadi.
Hop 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 hop.
Bu ne lan?
Woo! Arkadaşlar birisi arıyor.
Yine aradı. He.
Versene. Ha, adı yazıyor. Ye. Ye. O.
O kim?
Oley. Gene kapandı. Arkadaşlar biz. Kimsin lan sen? Bizik arkadaşlar. Şöyle sesimizi.
Şimdi bittik. Çünkü arkadaşlar Huggy Wuggy arıyor.
Araba çalışmıyor. Araba çalışmıyor.
Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar.
Çabuk arabaya bin.
Arkadaşlar.
Çabuk çabuk arabayı kilitleyeceğiz.
Dur ya dur. Kimsin lan sen? Huggy Wuggy nerede?
Gelin çabuk arabaya binin.
Ya dur, o oyun araba dur. Kimsin lan sen? Kimsin oğlum?
Efendim.
Arkadaşlar bir şeyler oluyor.
Kanka bir şey söyleyeyim mi? Bir şey
Arkadaşlar bir şeyler diyor, hiçbir şey anlamıyorum. Kapattı. Niye kapattı acaba? Tekrar arıyor. Cevapla. Bu kim ya? Huggy Wuggy.
Kanka, kanka senin arkadaşın ben değil miyim ya? Ben Google'a gir. Hatırlamıyor musun?
Huggy Wuggy ben seni tanımıyorum. Böyle bir...
Kanka ben rengimi değiştirdim ya.
Aa, arkadaşlar arkadaşımız olan Huggy Wuggy. Ha siz tanımıyorsunuz arkadaşlar, ben onu çekmemiştim değil mi? Arkadaşlar eski Huggy Wuggy hani maviydi ya. Ha o rengini değiştirmiş.
Evet ben maviydim.
Rus sürmüş arkadaşlar. Mavi Rus.
Ruj sürmedim. Hayır ruj sürmedim. Bu evleri boyadığımız şeyler var ya, ben de onu kendimi böyle boyadım işte.
Kanka Huggy Wuggy bir şey diyeceğim.
He kanka bak kanka sana bir şey söyleyeceğim.
Rüzgar arabaya binecek.
Gandrop Bamba ve takımı hala bir işe düştü.
Araba zaten sıktığını yapacak.
Rainbow Friends de bizi Rainbow Friends dedi ki çok kanka var ya onu yapamazsınız eğer çok fena olabiliriz dedi.
Bu nasıl bir
Aa.
Rainbow Friends'in arkadaşı. Rainbow Friends
Rainbow Friends şimdi ne yapacak?
Rainbow Friends de onlara yumruk atacak. Onların da aklına da gelecek. Kanka ben kapatıyorum sonra Rainbow Friends arayacak.
Bize saldırır mı kanka? Bize saldırır mı kanka?
Kanka birazdan seni Rainbow Friends arayacak.
Aa.
Evet. Ben kapatayım o yüzden.
Tamam hadi. Görüşürüz. Sen onu tanıyor mu ki?
Ee,
Ha kanka o zaman bir şey diyeceğim. O senin yanında mı? Nereden biliyorsun bizi arayacağını?
Bizim evde uyuyor şu anda.
Sesimi sakın böyle...
Kanka hadi kapatayım. Kapatıyorum hadi görüşürüz.
Tamam.
Rainbow Friends neydi arkadaşlar?
Ver ver ver.
Rainbow Friends. Neydi ya? Ver.
Oğlum kim arıyor? Yeter lan. Bu telefonu fırlatacağım aşağı.
Ver, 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 ver. Birisi arıyor. Rainbow Friends neydi? Mavi yaratık. Arkadaşlar ver. Yine arıyor. Bize parti kuruyor. Hop hop hop. Hop hop. Hop dur bakalım. Top top. Kapat. Salak salak şey kesinler arıyor. Arkadaşlar buradan bir oyun oynayalım. <laughs> Telefonu atıyor.
Rüzgar versene şey oynayacağım ben.
Arıyor. Ha oho onu kapat ya. İkide bir arıyor bu. Bu arkadaşlar. Göster resmini. Arkadaşlar bu ikide bir arıyor ya. Bu resmi bile yok. Kim olduğunu tanımıyor.
Kapattım. Meşgule ver. Versene be. Oğlum bu ne? Bir aç ya, bir kişidir bence. Sakın. Oğlum yeter.
Ya. Lütfen, lütfen, lütfen. Bir dakika arkadaşlar. Hugo. Bir dakika arkadaşlar. Geliyorum. Arkadaşlar. Rainbow Friends mi bu bilmiyorum. Böyle bir yaratığın olduğunu hiç bilmiyorum. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Böyle bir yaratık mı var arkadaşlar? Bu bir dakika gene geleceğim ben. Arkadaşlar Rainbow Friends. Rainbow Friends. Arkadaşlar bir Rainbow Friends arıyor.
Gel biz pizzaya gidelim değil mi?
Anlamıyorum. Bakın arkadaşlar.
Rüzgar. Gel.
Pil 15 bu arada Rüzgar. Arkadaşlar Minecraft'tan. Bunu tanıyor musunuz?
Çok korkunç şeyler oluyor. Bir Rainbow Friends mesaj gönderdi arkadaşlar ama aramadı. Arayacaktı. Huggy Wuggy'yi duydunuz mu arkadaşlar? Arayacak dedi, aramadı. Şimdi ne oldu? Neyse arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Ve bildirimlerimizi açmayı unutmayın.
Bir yakından göstererek bir de.
Şöyle arkadaşlar bakın.
Vücudun deri bu.
Evet. Videomuza like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Ben de hayallerim.